Gebeliğinizin on yedinci haftasına hoş geldiniz. Bu hafta hem sizin hem de bebeğiniz için gerçekten de çok özel bir dönem. Gelin şimdi içeride neler olup bittiğine hep birlikte daha yakından bakalım ve bu harika yolculuğu keşfedelim. Çoğu anne adayı için on yedinci hafta ikinci trimesterin o meşhur en tatlı noktasıdır. Yani ne demek bu? Artık o ilk ayların zorlukları, hani o bitmek bilmeyen yorgunluk, mide bulantıları büyük ihtimalle geride kaldı. Kendinizi çok daha enerjik, çok daha iyi hissediyorsunuzdur. Şu anda yazılan bu hikayede iki kahraman var. Siz ve hızla büyüyen bebeğiniz. Bu hafta ikinizin de yolculuğunda gerçekten inanılmaz gelişmeler oluyor. Gelin bu çifte maceranın detaylarına dalalım. Evet, şimdi sahneye bu hikayenin asıl kahramanını alalım. Yani bebeğinizi. Şu anda içeride akıl almaz bir hızla büyüyor ve her geçen gün yepyeni beceriler ediniyor.
Bebeğiniz şu anda yaklaşık on üç santimetre boyunda. Yani başından topuğuna kadar ölçtüğümüzde bu boyuta ulaşıyor. Ve vücudu da artık yavaş yavaş o bildiğimiz bebek oranlarına kavuşuyor.
Boyu böyleyken kilosu ne kadar dersiniz? Yaklaşık yüz elli gram. Belki kulağa az geliyor ama inanın son haftalardaki büyüme hızı tek kelimeyle inanılmaz. Hatta artık vücudu o minicik organlarını korumak için yağ biriktirmeye bile başladı. Peki bu on üç santim yüz elli gram neye benziyor? Şöyle düşünün, tam avucunuza sığacak güzel bir armut gibi. Evet, işte bebeğiniz tam da o boyutta. Bu benzetme gerçekten de onun ne kadar büyüdüğünü gözümüzde canlandırmamızı sağlıyor, değil mi? Gelelim en heyecanlı kısımlardan birine, yeni yetenekler. Bebeğinizin sinir sistemi adeta bir otoban gibi döşeniyor. Beyin ve kaslar arasındaki iletişim inanılmaz hızlanıyor. Bu da ne anlama geliyor? Artık refleksler devreye giriyor. Yani o hayati emme ve yutma gibi içgüdüler şimdiden prova ediliyor. Doğuma hazırlık tam gaz devam ediyor. Ve işte o sihirli an. Bebeğinizin dünyaya açılan pencereleri, yani duyuları uyanıyor. Kulakları artık tam yerinde. Yani bilin ki sizin sesinizi, kalp atışınızı duyuyor. Ona şarkılar söylemenin tam zamanı. Hatta yediğiniz yemeklerin tatlarını amniyon sıvısı aracılığıyla o da alabiliyor. Dokunma hissi de gelişiyor. Özellikle avuçlarında ve ayak tabanlarında. Peki o minicik kalbin ne kadar hızlı atıyor? Dakikada tam yüz kırk ila yüz elli kez. Bu yetişkin bir insanınkinin neredeyse iki katı. Ve bu minicik kalp artık beynin kontrolünde günde tam kırk litre kan pompalıyor. Küçücük bir bedende ne kadar güçlü bir motor çalıştığını bir düşünün. Bebeğimiz içeride harikalar yaratırken peki ya ona ev sahipliği yapan vücut? Yani sizin vücudunuz. Şimdi rotayı bu muhteşem destek sistemine, yani size çeviriyoruz.
Ah, şu ilk ve ikinci trimester arasındaki fark gerçekten de geceyle gündüz gibi, değil mi? O ilk aylardaki zorluklar artık geride kalıyor ve yerini bambaşka bir enerjiye bırakıyor. Karnınız artık kendini belli etmeye başlıyor ve herkesin bahsettiği o meşhur hamilelik ışıltısı yüzünüze yansıyor.
Vücudunuz bu yeni duruma tamamen alışmış durumda.
Biraz da rakamlardan konuşalım ama sakın strese girmeyin. Bu haftaya kadar yaklaşık iki buçuk ila altı kilo almış olmanız gayet normal. Ekstra kalori ihtiyacınız da öyle abartılı değil. Günde sadece üç yüz üç yüz elli kalori kadar, yani belki küçük bir ara öğün kadar ama unutmayın, bu rakamlar sadece bir ortalama. Herkesin vücudu, herkesin hamileliği farklıdır. Peki bu hafta vücudunuzda başka neler oluyor? Karnınız artık iyice belirginleşiyor, bu da ağırlık merkezinizi değiştiriyor. E, haliyle ufak tefek sırt ve bacak ağrıları da başlayabilir. Cildinizde değişiklikler olabilir, çatlaklar gibi ya da tam tersi o harika ışıltı. Bunların hepsi normal. Vücut sıvılarınızda bir artış fark edebilirsiniz, bu da tamamen artan kan hacminizle ilgili. Unutmayın, bunların hepsi vücudunuzun ne kadar harika bir iş çıkardığının kanıtı. Peki tüm bu değişimler yaşanırken hem kendinize hem de bebeğinize en iyi şekilde bakmak için neler yapabilirsiniz? İşte şimdi yol haritamıza, yani sağlık ve beslenme listemize bir göz atma zamanı. İşte on yedinci hafta için küçük bir kontrol listesi. Birincisi, doktorunuzla üçlü veya dörtlü tarama testleri hakkında konuşmanın tam sırası. İkincisi, beslenme. Kilit besinlere odaklanmak çok önemli. Su, su, su. Günde en az iki litre su içmeyi hedefleyin. Ve son olarak doktorunuzla danışarak yürüyüş, yüzme gibi hafif egzersizleri hayatınıza katabilirsiniz. İnanın çok iyi gelecek. Bu dönemde özellikle dikkat etmemiz gereken bir konu var, gebelik anemisi. Nedir bu? En basit haliyle kanınızda hem size hem de bebeğinize yeterli oksijeni taşıyacak kadar sağlıklı kırmızı kan hücresi olmaması demek. Ve bunun en yaygın sebebi de demir eksikliği.
Bu durum ne kadar yaygın diye merak ediyorsanız rakamlar oldukça çarpıcı. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre hamile kadınların neredeyse yarısı bu durumdan etkileniyor. İşte bu yüzden demir seviyelerini kontrol altında tutmak bu kadar kritik.
Peki çözümü ne? Öncelikle demir. Vücudunuzun demir ihtiyacı o kadar artıyor ki bazen sadece yiyecekler yetmeyebilir. Bu yüzden doktorunuzla mutlaka bir demir takviyesi konusunu konuşun. Diğer süper kahramanımız ise kalsiyum. Bebeğinizin o minik iskeleti hızla güçleniyor ve bunun için kalsiyuma ihtiyacı var. Bol bol süt ürünleri, fasulye, badem gibi kalsiyum zengini yiyecekler tüketmek harika bir fikir.
İşte böyle. Gördüğünüz gibi on yedinci hafta takvimde sadece bir sayı değil. Aslında bu hafta gebeliğinizde yepyeni ve çok heyecanlı bir döneme açılan sihirli bir köprü gibi. Bebeğinizin dünyayla tanıştığı, sizin anneliğe bir adım daha yaklaştığınız ve aranızdaki o görünmez bağın her zamankinden daha da güçlendiği bir köprü.
Bu harika yolculukta sizi küçük bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Artık sizi duyan, hissetmeye başlayan, dış dünyaya pencerelerini aralayan bebeğinizle onunla paylaşacağınız ilk şey ne olurdu? Belki en sevdiğiniz bir şarkı, belki küçük bir hikaye ya da sadece içinizden gelen sevgi dolu bir fısıltı. Bu sorunun cevabı sadece sizde, kalbinizin en derinlerinde saklı.